Namaz dinin direğidir diye hadis-i şerif var biliyorsunuz. Direği olmayan bina ayakta durur mu Ali? Senin direğin yok. Binan her an yıkılabilir. Yani dinin yıkılmasından bahsediyoruz. Namaz dinin direğidir. Hadis. Efendimiz buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Şimdi nedir bu formüller? Ben bunu uygulamak istiyorum dediğinde bir. Öncelikle bir kirlerimizden arınacağız. Nedir bu? Tövbeyi istiğfar. Videonun açıklama kısmına arkadaşlar nasıl tövbeyi en güzel şekilde yapabilirimle alakalı bir yazı ekleyecekler inşallah. Önce bir şöyle manevi kirlerimizden, günahlarımızdan bir temizlenelim. Bu tövbe istiğfarı 40 gün boyunca en az yapacağız. Formülümüz 40 gün üzerine dayanıyor. Ben zerre kadar şüphem yok ki bir kardeş şu 4 formülü uygulasın. Yani namazı bırakabileceğine ihtimal vermiyorum. Şimdi izleyenler yani eğer buna niyet ettiyse şeytan sürekli veriyor vesveseyi. Yani bir namaz kılıyorsun, bir günaha giriyorsun. Hem senin vazgeçemediğin bir günahın var. Özellikle de ergenlik çağındaki bazı arkadaşların hayatından çıkartamadığı bazı günahlar var. Ne yapacaksın? Hem günaha gireceksin, sonra namaz kılacaksın. Oldu mu böyle? İleride günahlarını tamamen terk edince namaza başlarsın vesvesesi var ki çok yaygın. Canım kardeşim, zannetmiyorum ki hayatının bir bölümünde günahsız olasın. Çünkü günahsız kim var? Peygamberler var. Sen peygamber olmadığına göre 50 yaşında da günaha gireceksin, 60 yaşında da günaha gireceksin. Yani artık tam hayatından günahları çıkardın, namaza başlıyoruz. Ne biliyor musun? Sana şeytanın seni 70-80 sene oyalamak için söylediği taktik. Hadis-i şerifte diyor ki aleyhissalatü vesselam, ne dersiniz? Biriniz kapısının önünde bir nehir olsa da o kimse her gün bu nehirde 5 defa yıkansa kirinden bir şey kalır mı? Sahabeler buyurdular ki o kimsenin kirinden hiçbir şey kalmaz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dedi ki 5 vakit namaz işte bunun gibidir. Allah 5 vakit namazla günahları silip yok eder buyurdular. Buhari, Müslim kaynaklı sahih bir hadis. Yani evet, hayat içtimaide bazı günahların oluyor ama ne oluyor? O 5 vakit namaz o kirlerden seni arındırıyor kardeşim. Bu birinci formülümüz. Ve namazın ayet-i kerime Ankebut suresi 45'te geçen insanı kötülüklerden alıkoyma olayı var. Yani hayatına namaz girdiği zaman diğer kötülüklerin yavaş yavaş hayatından çıkma meselesi var. Evet, ikinci olayımız Sad-ı Taftezani ne diyordu hidayetle ilgili? Kulun kendi cüz-i ihtiyarisini sarfından sonra, yani ben irademi yönelttim Allah'a, Allah namaza başlamak istiyorum dedim. Allah'ın kalbine ilka ettiği bir nurdur. Yani hidayeti kim veriyor? Allah veriyor. Peki ne olmak lazım? Hani böyle küçükken babana bisiklet aldıramadığında babana bunu 20 kere 30 kere söyleyip daha sonra annene söyletip olağanüstü hali ilan edip böyle o bisikleti böyle aldırtmak için böyle mücadele edip kafaları yemiştin ya. İşte sen de Allah'a dualarında yalvaracaksın. Kendi aleminde bir olağanüstü hal ilan edeceksin. Bisiklet alınmayan çocuk gibi ağlayacaksın, sızlayacaksın. Rabbim diyeceksin. Ne olur bana hidayeti nasip et Allah'ım. Ben sana yönelmek istiyorum. Namaza başlıyorum, bırakıyorum, başlıyorum, bırakıyorum. Allah'ım ne olur diyerek bütün samimiyetinle, gönlünün feryadu figanıyla ağlaya sızlaya namazlarında devamlı olma konusunda bir olağanüstü hal ilan ettiğinde inşallah Rabbin de bunu samimi olarak görüp seni hidayet üzerine dosdoğru eylemesi söz konusu. Çünkü Allah kime verir bu hidayeti? Samimi, candan, gönülden isteyen Allah niye vermesin hidayeti? Üçüncü uygulayacağımız olay Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ceddüdü imanüküm bi la ilahe illallah. Yani imanınızı la ilahe illallah'la yenileyin diyor. Tazeleyin diyor. Yani yenileyin, tazeleyin ne demek? Demek ki iman meselesi ben koydum kalbime şu an iman var değil de onu sürekli böyle beslemek lazım. Nedir o? İşte Kur'an tefsiri okumalarımız kardeşlerim. Özellikle Risale-i Nur bu konuda modern insana çok güzel hitap eden bir kitap. İşte bu iman hakikatlerini okuyarak ne oluyor? İmanımızı tazeliyoruz. Çünkü şeytan namazı ne zaman bıraktırıyor biliyor musun? İmanın zayıfladığı, kuvve-i maneviyen azaldığı zaman vuruyor şutu. Bu konuda da Kopgit'ten, Instagram'dan KopGit sayfasından nasıl okuyacağım, nereden başlayacağım, kaç sayfa okuyacağım yardım alabilirsiniz. Formülümüzün dördüncü ayağında çok önemli bir şey var. Çünkü Sözler Köşkü'ne gelen birçok kardeşte namazda devamlı olamama sıkıntısı var. Özellikle bu formül, şu dördüncü söyleyeceğim şey çok işe yarıyor. Düşünsene gün içinde takılmış olduğun 20 tane arkadaşın var veya 10 tane diyelim. Namazında, niyazında çocuklar. Kafede oturuyorsun, beyler vakit çıkıyor diyor, kalkıyor. Sen o an kalkmadığında ne hissedersin? Bir vicdan azabı hissedersin değil mi? Hadi beyler şunu yapıyoruz, hadi bunu yapıyoruz. O işte orada haram var, oraya gitmeyelim, şunu yapmayalım, bunu yapmayalım. Sürekli 40 kişinin seni Allah'a yönlendirdiği bir ortamda sen ister istemez ya onlar gibi olursun ya onlara yakınlaşırsın. Ama 40 kişinin gaflet içinde yaşadığı birinin beyler hadi bakalım takılıyoruz bugün, gidiyoruz. Kız arkadaş yapacağız kendimize. Sana da birini ayarlıyoruz kardeşim. Şu bu, sürekli bu muhabbetler dönüyor. Bu sefer ne olur? Ya onlar gibi olursun ya da onlara doğru biraz kayarsın. İşte bu meselede de namazı kendimde oturtamıyorum diyen arkadaşların çözümü şu. Telefon rehberindeki arkadaşlarında biraz seçici olman, dikkatli olman gerekebilir. Yani biliyorum makara tukarası olan arkadaşla daha çok takılmak istiyorsun. Ama özellikle şu 40 gün namaza başladığın 40 günde abi ben onların da namazına vesile olmak istiyorum deme. 40 gün boyunca çevrende uzaktan tanıdığın, namaz kıldığını bildiğin arkadaşlar varsa onlarla böyle biraz yakınlaş ve namaz kılan arkadaşlarınla bir WhatsApp grubu kur. 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi. Onlara de ki kardeşim de veya şu an namaza başlayacağın, beraber başlayacağın arkadaşlarınla WhatsApp grubu kur. Deyin ki var mısınız şeytan bizi kandırmasın diye kendi aramızda bir dayanışma kuracağız. WhatsApp grubundan herkes birbirine rapor verecek. 5 vakit namazını bugün kıldın mı kılmadın mı diye. Tamam mı tamam diyerek her gün gece 11'de veya 11.30'da kendi aranızda anlaşıp işte ben bugün 5 vakit full beyler. Ben 5 vakit kıldım bugün elhamdülillah hadi kardeşim. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Böyle bir kontrol mekanizması oluşturunca hani kendine güvenemiyorsun. Çünkü daha önce defalarca başlayıp başlayıp bırakmışsın ya. Ama bir kontrol mekanizmasını kendi iradenle kurunca ne oluyor biliyor musun? O arkadaşların sürekli seni bu konuda teşvik ediyorlar. İşte 4 vakit kıldım diye oraya yazmak istemiyorsun. Bugün 3 vakit kıldım diye yazmak istemiyorsun. Ve sürekli o seni böyle zinde tutuyor. Eğer hayatındaki hayırsız arkadaşlarını da en azından 40 günlüğünü hayatından uzak tutarsan, etrafında sürekli seni hayra çalışan arkadaşların varken, hayra davet eden arkadaşların varken namazı bırakman da biraz zor olur diye düşünüyorum. Ve 40 günde enteresan bir rakam. Ben bunu birinden duymuştum. Yani 40 gün namaza başlayan bırakamaz, başlayan bırakamaz diye.
Ve yıllar sonra bu cümle aklıma geldi ve namaza o şekilde başladım. Biraz da böyle arayıştaydım. Hakikaten 40 gün boyunca 5 vakit namazını aksatmadan kılan, yani kaçırdıysan da, yani mesela sabah kalkamadın, mutlaka kazasını uyumadan önce yapacak şekilde 40 gün boyunca namaz kılan, buradan ben iddia ediyorum, o namazı bırakamaz. Peki müjde nedir? Birinci müjde şu. Dördüncü sözde geçen ifadeyi okuyorum size. Namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyetle ibadet hükmünü alır. Namaz kıldın, kitap okudun, namaz kıldın, işte burada tripodu kurdun, bir şeyler yaptın. Normal gündelik hayatta yaptığımız şeylerin ibadet olduğunu düşünsene. Böyle bir şey var mı? Bak burada yazıyor. Yani normal dünyevi yaptığımız, günah olmayan şeyler tabii ki. Onların hepsi ibadet hükmüne geçiyor. Sabaha kıldın, öğleni kıldın. Sabahla öğlen arasında normal şey yaptığın her şey ibadet hükmüne. Bak sonra diyor ki peki böyle olsa ne olur? Abi şu müjdeye bak. Bu surette bütün sermayeyi ömrünü ahirete mal edebilir. Fani ömrünü bir cihette ipka eder. Yani gelmişsin 70 yaşına, öyle ya da böyle bu yaşa gelecektim. Ya Allah'ın yolunda olmadan, namazını niyazını kılmadan şu an vardığım 78 yaşına varacaktım. Ya da şu an yaptığım gibi namazlarımı kılarak bu yaşa gelecektim. İşte eninde sonunda yol burada kesişecekti. Ben elhamdülillah güzel yoldan geldim ve geçmişe yönelik baktığımda ömrüm boyunca ibadet etmişim gibi diyebileceksin. İkinci söyleyeceğimiz mesele kardeşim. Şimdi videoyu izleyen arkadaşların içinde kaza namazları olanlar var. Hadi kaza namazı 6 ay 1 sene olanlar neyse de abi 15 sene kaza namazım var, ne yapacağım, biter mi diyen arkadaşlar var. Ve sayıca oldukça fazla yıllardır kaza namazı olan. Sorularla İslamiyet diye bir fıkıh sitesi var arkadaşlar. Orada geçen, alanında uzman olan arkadaşların makalesinden aynen okuyorum. Varsayalım ki bir mümin 40 yaşına kadar namaz kılmamış, sonra pişman olup namaza başlamış olsun. O kimse bundan sonra örneğin her gün bir günlük kaza namazı kılmaya niyet edip hiç aksatmadan 10 yıl kaza namazı kılmaya devam etse ama kaza namazlarını bitiremeden vefat etse, şu anda borcu var değil mi? Onun bu niyetinden dolayı sonsuz merhamet sahibi olan Yüce Allah o kimsenin kılamadığı namaz borçlarını inşallah affeder. Çünkü Cenab-ı Hak ona ömür vermiş olsaydı o kimse kılamadığı bütün namazlarını kaza etmiş olacaktı. Cenab-ı Hak bir kutsi hadiste şöyle buyurur, Buhari kaynaklı: kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. Yine başka bir hadis Buhari Müslim kaynaklı: ameller ancak niyetlere göredir. Başka bir hadis meali de Buhari Müslim kaynaklı: Allah meleklerine şöyle buyurur. Kulum bir iyilik yapmaya niyet eder fakat yapmaya muktedir olamaz ise ona bu güzel niyetine mükafat olarak tam bir iyilik yapmış gibi sevap yazın. Demek ki samimi tövbe edip bütün kaza namazlarını bitirmek niyetiyle kaza kılmaya başladığımızda kazalarımızı bitirmeden ölüm yolumuzu keserse bitiremediğimiz borçlarımızı Cenab-ı Hak bağışlar. Yani başlama niyetimiz Niyetimize bağlılığımız ve samimiyetimiz Allah'ın merhametine ve mağfiretine inşallah bize yaklaştırır ve kalan borçlarımız bağışlanır. Yani hem namaza başlayıp hem kaza namazına başlamanın böyle bir kârı var. Şimdi videoyu izleyen arkadaşlar böyle belki hesap kitap yapmaya başladı. Kardeşim bugün başladın namaza, kaza namazına da başladın. Her gün kılıyorsun. Yıllarında borcu var. Burada paylaşılan fıkıh bilgisine göre sen yarın vefat edersen, yaşasaydın kaza namazını kılacaktın, ameller niyetlere göredir hükmüne binaen Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden çok kuvvetle ümit ederiz ki Allah senin o yıllar boyunca kılmamış olduğun kaza namazlarını kılınmış gibi kabul eder. Son olarak arkadaşlar beni uyardı. Instagram'da 5'te 5 namaz diye bir hesap var. Ne kadar üyesi var onun?
366 bin.
366 bin üyesi var. Yani bu namaz kılmakta zorlanan veya namazı kılıp devamlı kılamayan arkadaşları takip programı. Yani işte yatsıyı kılmadım mesela. Seni teşvik ediyor, yardımcı oluyor. Diyorsun işte yatsıyı kıldım, öğleyi kıldım. Oradan böyle çetele gibi işaretliyorsun, böyle programı var. Yani biz bu hesabı açtığımızda sıfırdan açıldı ve şu anda 300 bini geçmiş. Yani demek ki çok ciddi ihtiyaç olan bir konu ve içinde de yani sayısını tam bilmiyorum ama epey sayıda kardeşimiz şu anda bu takip programına dahil. Eğer devamlı olmak istiyorsanız da oradan devam edebilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsiz hizmetler. Tamamen Allah rızası için yapılan bir Sözler Köşkü'nün yan uygulaması bunlar. Rabbim inşallah namaz üzere dosdoğru eylesin kardeşlerim. Yani şöyle bir sıkalım dişimizi. 20 sene mi yaşarız, 30 sene mi, 40 sene mi? Sıkalım dişimizi. Namaz zaten bizi bütün kötülüklerden alıkoyuyor. Hayatımızın diğer bölümlerini de temizliyor. 5 vakit namaz arasında yaptığımız her şey ibadet hükmüne geçiyor. Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman geçmişimiz tertemiz, namaz borçları olmayan, gönlü, kalbi rahat, namaz kılan müminler olarak çıkalım. Bir de en çok yakındığımız şeylerden bir tanesi nedir? Abi ben kurtulur muyum? Rabbim beni cennetine alır mı? Ailemle birlikte olacak mıyım? Canım kardeşim, eğer senin hayatında ailene örnek olabileceğin bir namaz bile yoksa ebediyen beraber olmak istiyorum sözün çok samimi olmayabilir. Pasaport lazım değil mi ebedi hayat için? Sen pasaportunu almıyorsun. Senin pasaportunu görse belki ailen de teşvik olup namaza başlayacak ki genelde öyle oluyor. Ailede özellikle genç birisi namaza başladığında diğer büyükler de vicdan azabı hissedip onlar da söylemeden onlar da namaza başlıyor. Yani sen bütün ailene pasaport dağıtıp ebedi alemde hiç ayrılmadan beraber acısız, kaygısız, sıkıntısız, maddi, manevi hiçbir problem olmadan yaşamak istiyorsan, sevdiklerini gerçekten seviyorsan o zaman atacaksın bugün seccadeyi. Hiç yarın sonra şöyle böyle demeyeceksin. Gireceksin 5'te 5 namaza. Yazacaksın ben namaza devamlı olmak istiyorum, bana yardımcı olun diyeceksin. İnşallah ailene de kendine de vesile olacaksın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.